Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir etkinlikle yine karşınızdayız.
Bugün mutluyuz.
Ecrin bugün ne yapacağız? Söyle arkadaşlara.
<laughs>
Ne yapacağız?
Çanta dikme.
Evet. Ecrin'e keçeden çanta dikeceğiz arkadaşlar. Kedili bir çanta dikeceğiz. Şu şekilde gösterelim. Kedinin de bir tanesini gösterelim. Böyle güzel keçeden kedilerimiz var. Bunları çantamıza dikip Ecrin'e çanta yapacağız.
Evet, tabii bunlar.
Ecrin'cim hazır mısın?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım ve hazırım anneciğim.
Ben de
Şimdi aç bakalım orada neler var. Aç aç aç, yavaş aç. Dökülmesin.
bakın.
Evet. Gözler var, burun var. Önce kedilerimizi ne yapalım? Ecoş. Şöyle yapalım.
Dikelim.
Kedilerimizi önce evet gözle ve burunla sabitleştirelim.
Dikelim.
Getir bana, ben göstereyim, diğerini sen yap. Hayır anneciğim. Siyah göz verir misin bana?
Siyah.
Evet, arkasındaki beyaz tıpayı da ver. Bakın arkadaşlar şöyle geçirdim.
Sıpa.
Bir tane daha siyah ver. Göz.
Sıpa.
Görüyorsunuz. Bakın şöyle.
Ben de yapayım.
Evet. Ecrin. Onları hiç hareket ettirme. Böyle çantaya böyle yaptım. Buradaki deliklerle birlikte. Bir de burun var.
Burun. Sıpa.
Ağız ve burun. İkisi bir anda.
Sıpa da.
Tıpa tıpa tıpa.
Sıpa da. Sıpa.
<laughs> Bakın ne kadar güzel oldu.
Karış.
Şimdi bunları Ecrin ne yapıyorsun biliyor musun? Böyle takıyoruz. Bakın.
Ben anladım.
Sağlam bir şekilde takıldı. Şimdi sıra bunlarda.
Gözlerde.
Bunları ben yapabilirim. Sen geçir.
Hayır.
Çok zor oluyor çünkü. O yüzden dedim.
Ben yaparım.
Bakın nasıl güzel oldu. Hadi şimdi de diğerini sen yap anneciğim.
Şöyle.
Siyah kediyi koy turuncu kedinin yanına.
Siyah.
Evet. Güzel gözüksün renk olarak.
Şöyle. Annem yerine ayarlasın.
Anneciğim şu göz şu gözde tamam. Şöyle takabilirsin. Tak şimdi.
Gözlerini.
Evet annem. Şimdi Ecrin gözlerini takıyor siyah kedinin. Bir tanesini taktı. Diğerini de tak. Evet. Şimdi de ağzını da tak burnuyla birlikte.
Burnu. Şöyle.
İşte bu kadar. Döndür şimdi kedoşunu. Aferin benim güzel kızıma.
Şimdi
Şimdi elinle tutarak ya da bastırarak. Evet. Bunlar biraz zor geçiyor. Bırak ben yapayım izin verdi. Ver bana.
ben bunları bir tane de ben deneyeceğim.
Evet.
Şimdi gözlerini de ben yapayım.
Tersini diğer tarafından. Evet. O şekilde. Ver.
Yok.
İnat etti arkadaşlar Ecrin. Ve yapamadı. Ver bakalım.
Ben dikişleri yapayım o zaman.
Hoppa. Getir diğer kediyi de ver. Hemen hızlı bir şekilde halledelim.
Dikişleri ben yapayım. Dikişleri de ben yapacağım.
Tamam. Benim kızım çok güzel dikiş öğrendi. Siz de öğrendiniz mi arkadaşlar? Ver bana iki göz bir ağız.
Bir burun zaten de 3 tane. Bu da şeyi. İç taraflı.
Kolları.
Kolları kedinin.
Yok şey yani çantanın kolu. Takacaksın ya omzuna.
Evet.
Aa, sapı yani kolu dediğim.
Düştü.
Hoppa. Evet arkadaşlar buralar biraz beni bile
Evet. Zorlandı.
zorladı yani.
Bekliyoruz annemi.
<laughs> Ben de bekliyorum yapmayı ama. Şimdi bakın çok güzel bir çanta yaptık şimdiden.
Evet.
Şimdi siyah ipimizin bir tanesini açalım. Getir bana iğneyi. Ben sana ayarlama yapayım.
Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Şimdi neydi kuralımız Ecrin? İpin bir tarafı düğümdü. Bir tarafını çıkmaması için düğüm yapıyoruz.
Evet. Düğüm. Düğüm. Şu tarafını düğüm yapalım.
Şimdi çok güzel bir dikiş yapman gerekiyor ki çantan güzel gözüksün.
Evet.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şimdi ben bir arkadaşlara şu bizim çantamızın kenarı arkadaşlar. Şöyle başlayacağız. Bakın şu şekilde.
Evet.
Buradan başlayacağız.
Arkadaşlar ben şöyle sanıyordum. Şöyle hemen bitecek sanıyordum.
Yok.
Aa, çıktı, gördünüz mü? Düğümüm çıktı arkadaşlar.
Annemin düğümü sağlam değilmiş.
Yok, küçük geldi. Sağlamlıktan ziyade.
Küçük geldi.
Evet. Şimdi şöyle geçiriyorum. Şimdi Ecrin yapacak bunu.
Ben yapabilirim. Bekliyoruz annemin ikinci düğmesi.
Şu şekilde biraz gideyim. Öyle Ecrin'e vereceğim.
Neden?
Ecrin bak şimdi. Nasıl yapıyorsun biliyor musun?
Hı.
Önce bundan, sonra bundan geçiriyorsun. Alttan geçireceksin ama üstten değil, tamam mı?
Tamam.
Bak böyle dolanmalar olabilir. Yavaş yavaş böyle. Tamam mı?
Hı.
Al bakalım.
Şimdi ben de
Önce buradan, sonra beyazın altından. Hadi yap bakalım.
ipim azalmış.
Yok, tam tersi. Şimdi şöyle yapacağımız için sen önce bundan geçir. Griden geçir. Evet, sonra bunun altından. İşte bu kadar. Aferin sana.
Bulması zor.
Değil anne.
Şöyle.
İşte bu. Çek şimdi ipini. Çek çek, korkma. Çek. Tamamdır. Çek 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 çek.
Şöyle oldu.
Hoppa. Gördün mü?
Evet.
Bak yapabildin. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şekilde çantamızın kenarlarını dikmeye başladı Ecrin. Hadi birkaç kez daha yap anneciğim.
Şöyle.
Oradan değil, diğer taraftan. Aşkım orası değil, diğer taraf.
Kafam karıştı.
Karışmaz, bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Olabilir. Evet, bak şurada. Şuradan yavrum. Hı. Orada bak deliğe, işte bu. Ama arada boşluk bıraktın, olmaz. Geri çıkar. Bakayım. Boşluk bıraktın mı? Evet, çek. Hop. Çek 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 çek.
Çekmesi kendisi çok zor oluyor bunun.
Evet Ecrin'ciğim, ne yaptın anneciğim?
Ne?
Bakın arkadaşlar, biz kenarlarını diktik. Gösterdiğimiz gibi bakın çok güzel kedili bir çanta oldu. Ecrin de şimdi saplarını bağlıyordu. Bak şu şekilde düğüm atacak buralara. At bakalım anneciğim. Diğerlerini attın, o kaldı. Evet, bakın Ecrin nasıl düğüm atıyor.
Ben nasıl diyeyim?
Nasıl atıyorsun?
Evet, geçir ortadan ipini. Evet anneciğim. Tamam.
Ama olmadı.
Dur, oldu oldu.
Ama
Gayet de güzel oldu. Bak. İşte böyle sıkıyorsun. Bakın düğümünü attı Ecrin.
bakayım.
Şimdi koluna tak bakalım çantanı.
Ama şunu yapmışız.
Tamam, yaptık. Hadi tak bakalım. Nasıl olacak? Dur dur dur, ters takıyorsun. Arkadaşlar çok güzel bir çantası oldu Ecrin'in. Bakın gördünüz mü? Ecrin çok güzel bir çantan oldu anneciğim.
Evet.
Güle güle kullan. Çak. Bunu da güzelce başardık. Aferin sana. Bakın arkadaşlar şöyle çıkar kolundan anneciğim. Bakın detaylarını göstereyim size. Bunları tek tek Ecrin dikti biliyor musunuz? Zaten size de göstermiştik. Video çok uzar diye biz videoyu kestik ama bunların hepsini tek tek Ecrin dikti. Ben de bir tek şuralara düğüm attım. Ve Ecrin'in böyle çok güzel bir çantası oldu.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Beğendin mi çantanı?
Evet.
Güle güle kullan. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar.
Mesela bu kadar videoda görüşmek dileğiyle.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Kalın.